Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki Gümüşdamla Mahallesi'nden herkese selamlar. Ben Uğur, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız şükürler olsun, çok çok iyiyiz. Dostlarım bugün e, yine obadayız. Günlük rutin işleri yaptık. Davarı sağdık, oğlağı ayırdık. Şimdi birazdan dostlar e, çok güzel odun ateşinde peynir kavuracağız. Size onu göstereceğim. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Yangınlarla alakalı da birkaç da şey daha söylemek istiyorum. Dostlarım e, yangınlar hayırlısıyla Rabbimin izniyle inşallah bayağı e, söndürüldü.
Baba. Sen burada dur, ben hemen geliyorum.
Şükürler olsun. Arkadaşlar giden canları, e, canlarımız için de aslında yapacak çok şey var ama elimizden keşke bir şeyler gelse de yapsak. Rabbim inşallah e, yakınlarını kaybeden kardeşlerimize Rabbim sabır versin. İnşallah yanan ormanlarımızın da e, tekrardan yeşertip telafisini yapabiliriz. Çok güzel hava yağmaya başladı arkadaşlar. E, sabahtan beri çünkü bayağı bizim buralarda komşu yerlere bayağı bir e, yağmur yağmış. Hatta haberlerini aldık. Sevindik dostlar. Rabbimin hikmeti, şükürler olsun. Çok çok şükürler olsun. Arkadaşlar inşallah videolarımı beğenirsiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, mümkünse paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar hiç peynir kavurması yediniz mi? Peyniri direkt kara tencereye atıyoruz. Böyle döndere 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 arkadaşlar böyle sünüyor. Bazen de olmayabiliyor. Çürüyor mu derler Melek Hanım? Taze peynirden mi oluyor yoksa fark etmiyor mu?
Taze.
Taze peynirden.
Mesela dünkü peynirde.
Elinle yoğursana şöyle.
Gel. Elinden almadım ya, ben bunu çektim altını, çok şey oldu diye, alevli oldu diye. Bunu söndürsene.
<laughs> Hazır olduğunu nasıl anlayacaksın bunu?
Çekilecek ya.
Hı?
Suyu çekilecek ya.
Suyu çekilene kadar şey yapacak mı?
Tabii canım.
Sulu olsa ne olur öyle?
Tansiyonu çıkar ne olur.
Hazır olduktan sonra ekmeğe bandıra bandıra yiyeceğiz.
Biri böyle yemişti, tansiyonu çıkmış dedim az önce, duymadın mı? Şunu söndür şunu.
Havada gürlüyor inşallah. Yangın olan yerlere hava yağar inşallah. Havada çiseliyor. Yangınların baya söndürüldüğünü söylediler arkadaşlar ama bilmiyorum. İnşallah doğrudur. Yunus Emre bak. Gel buraya, ne güzel yağmur yağıyor. Kurban oldum Allah'ım. İnşallah yağar. Güzel mi? Peynir kavurması yiyecek misin? He? Melek horoz ölecek galiba. İçeriye yatmış. Horozum hastaydı arkadaşlar. Yunus girme. Çık çık eden ne Yunus? Piti piti mi?
Bu da Yunus Emre'nin piti pitisi. Bizim köylülerden Yunus Emre'nin Deniz abisi vardı. O hediye etti değil mi?
Evet.
Deniz abisi Yunus Emre'ye verdi. Horoz galiba hasta, iğnesini falan da yaptım dostlar ama ölecek gibi. Sağlık olsun, ne yapalım. Oğlaklarda hava serin diye e, normalde şeye katıyorduk, tele katıyorduk. Bayağı bir haftadır serbest dolaşıyorlar.
Baba beni göstersene.
Yani şu ağaçların dibinde yatıyorlardı. Ne yapıyorsun bir anlat bakalım Yunus. Anlat bak.
Çalıyı kesiyorum.
He?
Çalı kesiyorum.
Odun mu kesiyorsun? Kışa, kışa hazırlık yapıyorsun.
Neden biliyor musun?
Yağmur yağıyor. Soba, sobaları kuracağız. Değil mi?
Evet onda.
Bakalım bakalım peynirimiz ne alemde. Çorba gibi kaldı.
Toparlandı işte.
Yardım ediyorum işte. Sobaları kuracağız diye.
He?
Yardım ediyorum sobaları kuracağız diye.
Kime yardım ediyorsun?
Size. Anneannemlere yardım ediyor. Ne güzel yağmur yağdı gitti.
Oğlağa katı mı versek tele? Oğlak. Şşş. Gitmiyorum oğlum, gitmiyorum.
Ben geleceğim.
Şşş.
Ben de kızım.
Muhterem katı verelim mi?
Ben de katıyorum.
He? Bilmiyorum. Oğlum deden katalım derse katarız. Şşş. Oğlak.
Baba senin kendi çubuğunu unuttun ya.
Neyse bakalım.
Neyse.
Hava serin olduğu için durmuyorlar dostlar. Hava sıcak olsa yatarlar bu ağaçların dibine ama biraz da yağmur çiseledi. O yüzden harekete geçtiler.
Hadi kalvara çıkalım izleyelim bunları.
He?
Hadi kalvara çıkalım.
Ama deden oğlağa katacak belki.
Kaçacaksa ineriz aşağıya.
He?
Kaçacaksa ineriz.
Çık bakalım. Ama ben çıkmayacağım.
Ya baba.
Yürü bana. Aa, o yastıklı şey ceketi getir de şey yapalım. Islanabilir o. Eve götürelim, orada ıslanır. Dur. Arkadaşlar peynir de toparlanmaya başlamış. Böyle suyunu çektikçe içindeki peynir toparlanmaya başlıyor. Şöyle sünmeye başlıyor sakız gibi. Peynir ola dursun. Oğlaklar durmuyormuş, onları katacağız. Yunus Emre geliyor musun oğlak katmaya? Yunus! Yürü oğlum, çelkinin kapısını aç, yürü. Yürü. Niye? Dey. Kapıyı aç gel yürü. Koşma. Dey. Dey. Tek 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 tek. Dey. Kalk kalk kalk. <laughs> Yürü kapıyı aç ver oğlum, yürü gel. Niye açamazsın Yunus? Açarsın aslında. Tembellik yapıyorsun biraz. Dey. Tek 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 tek. Tek. Yunus kaç önden. Dey. Ah. Şuraları sür. Ama o tarafa sürme. Dey. Al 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 al. Al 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 al. Ah. Al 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 al. Ah. Yunus yağmur geldi ha. Yürü eve git. Al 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 al. Ah.
Ah, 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 ah. Al al al. Şu tarafı sür oğlum, şunları sür. Sen şunları sür. Al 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 al. Al. Ah. Al. Al. Al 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 al. Ah. Ah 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 ah. Ey. Al. Al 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 al. Ey. Tek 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 tek. Al. Al. Al al. Al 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 al. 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 Sür oğlum sür. Huh, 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 huh. Al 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 al. Yunus çevir gel önden. Vur oğlum vur. Oğlum. Oğlum. Sür. Oğlum. Oğlum. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Oğlum. Al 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 al. Ah. Dostlar, obadaydık, obadan geldik köye. Köydeyiz. Sizlere e, geçen videolarımda attığım tavuğum vardı. Gurk olmuştu, çıkarmıştı, civcivlerim vardı. Onları göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, maşallah çok güzel büyüdüler. Dostlar maşallah demeyi unutmayın lütfen. Yem mi istiyorsunuz? Gelin. Gel. Gel.
Gel. Gelin yem vereceğim gel. Gelmezseniz gelmeyin. Arkadaşlar bir tavuğum da burada var. Onun da yedi sekiz tane civcivi var. Onlar biraz daha ufak. Ee, öbür tavuktan önce pardon sonra şey yapmıştı. Bu yatmıştı. Civcivlerini sonra çıkartmıştı. Tavukları obaya götürdüm arkadaşlar. Bunları götürmedim. Civcivler ufak diye götürmemiştim. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.